Kardeşlerim, bir zavallı insan diyor ki başım ağrıyor. Hemen yanındaki gel ben seni bizim efendiye götürüm, başında ağrı mağrı kalmaz. Adam baş ağrısı olan insan, bedeninde bir arıza olan insan, denize düşmüş insandır ki elbette yılana sarılır. Çaresizlik içinde gidiyor, ders alıyor, tarifi alıyor, bir yıl, iki yıl yine ağrısı devam ediyor. Ya ben sizin bu insandan bir şifa bulamadım, ben uzaklaşmak istiyorum dediği anda da çarpılırsın. Bizim sahte mürşidimiz seni çarpar. Efendim başın eğilir, başına musibet gelir, ağzın eğilir, felç olursun, çocukların perişan olur. O anda da o insanın başına bir sıkıntı geldi mi, işte gördün mü mürşit çarptı derler. Tıpkı içi cübbeli sarıklı bir insan ne diyor? Bize taş attı, hapise girdi. Bize hakaret edenler şu anda hep hapiste diyor. Halbuki kendi hapise girdiğini de unutmuyor, unutuyor. İşte müşrikler tam da Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ve mümin olan sahabeye bunu yapıyorlardı.